Ana onu bırak.
Bu pandemiden dolayı da bir türlü okullar açılamadı ya.
He ya.
Ferhat, senin mesleğin ne?
Mesleğim bilgisayar işletmeni operatörü.
Aylık gelirin ne kadar?
sekiz bin.
İyi paraymış.
Aynen. Siz de okuyorsunuz değil mi?
Tabii.
Ha. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
on ikinci sınıf.
Ha, sen?
On iki sen.
Ha, iyi. Az kalmış.
Tabii. Diş doktorluğu.
Sen?
Ben de aynı.
Hı, diş doktorluğu. Siz aynı bölümde mi okuyorsunuz?
Evet.
Geç oldu.
Ersin nerede? Ferhat bir alsana.
Nerede kaldı ki bilmiyorum. Geç oldu da.
Hava da soğuk.
Arayayım ya. Alo. Ersin nerede kaldı?
Tamam, yoldayım, geliyorum.
Tamamdır. Yolda geliyor.
Tamam, o zaman bekleyelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sağ ol.
Gel burada sandalye var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ersin ne yapıyor?
Vallahi iyidir, sen ne yapıyorsun?
Ne idare edelim.
Ne var ne yok?
Geçen gün aldığımız köpek dün kayboldu.
Ee?
Ailecek aramaya çıktık. Tepe tepe ilerledim.
Ee? Ha sizin eviniz o tepedeydi değil mi?
Evet.
Ha.
Bir de baktım karşıma ne çıktı?
Ne çıktı?
Daha önce hiç görmediğim bir orman çıktı karşıma.
Ee?
Bir de baktım köpeğim orada. Orman çok dikkatimi çekti. Bir akşam e, oraya kamp kurmaya gitmeyelim mi?
Olur, bana uyar.
Bana da uyar.
Gitmeyelim ya.
Neden?
O Ersin'in anlattığı orman, biliyorum o ormandır.
Ee?
Büyüklerimiz hep anlatırdı. O ormana giren bir daha çıkamaz.
Vay. Neden?
O orman esrarengiz bir ormandır. En son üç kişi girdi. Bir daha haber alınamadı.
Kardeşim sana bir şey diyeyim mi?
De kardeşim.
Sen bu büyüklerin ne zaman anlattı? Kaç yaşındayken yani?
on iki yaşındaydım.
on iki yaşındayken. Onun sana şakasını anlatmışlardır.
Olabilir.
Hikaye olabilir.
Ama hiç ormana gelmek istemiyorum.
Masal. <laughs> Seni zorla getirtiriz.
Bir akşam oraya kamp kurmaya gidelim.
Gideriz.
Gitmeyelim ya.
Gider ya.
Olur olur.
Neden?
Gidelim.
Ben gelmek istemiyorum ya.
Sen gelmezsen olmaz ya.
Bir seferliğine oğlum, bir seferliğine ne olacak?
Ya da haydi ya.
Biz yanındayız.
Tamam, çok ısrar e, çok ısrar ettiğiniz için gelin ya.
Korkmana gerek yok. Tamam.
Gelirsin tabii oğlum.
Ne zaman gideceğiz?
Yarın gidelim.
Yarın, yarın müsait misiniz?
Yarın olur.
Onur?
Evet.
Ben müsaitim.
Tamam, yarın gideriz.
Ersin dediği yere doğru mu gidiyoruz acaba?
En, en son burayı tarif etmişti.
Arayayım mı? Arayayım ben de yine de. Alo.
Alo.
Ersin e, dediğin kavşaktayız. Dönelim mi orada?
Yukarıdaki kavşaktan düz gidin. Ondan sonra tepe tepe ilerleyin, orman karşınızda.
Tamam. Ha, oradan döndükten sonra düz devam edelim değil mi? Tamam.
Ferhat,
Tamam sen
söyle o eşyaları unutmasın.
e, Ersin, o kalan eşyaları da unutmasana zahmet.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Geldik. Ersin'in dediği yer burası. Bekleyelim Ersin'i. Ormana girmeyelim. Ersin gelene kadar.
Olur.
Olur.
Tamam.
Tamam.
Oh be, sonunda geldik.
Şansımıza da yağmur yağdı ya.
Bence kamp için en iyi yer burası.
Buraya kuralım.
Aynen.
Tamam olur, burası çok iyi.
Hadi.
Evet arkadaşlar, burası çok iyi.
Aynen.
Aynen ya.
Onur sen bu bunları çıkartabilir misin?
Bir şey tutuyorum ya.
Haydi arkadaşlar ya.
Neyse.
Tam
Çok yoruldum ya.
burası da çok tehlikeli bir yer. Aynen, çok ıssız bir yer ya.
Onur'un dedi.
Köye de çok uzak. Tamam.
İbrahim sen onu oradan al.
Tabii ki de. Bu gece burada kalsak çok iyi olacak.
Aynen.
Hep ya dedi gibi ya.
<laughs>
Bu de bir kere denesene ya.
Ben denemem ya. <laughs> İbrahim ya çok komiksin ya.
Hani ya.
Gülün ya.
O ne lan?
Aa!
Oy. Hani kötü bir şey olacaktı Onur?
Bu ormanda.
Ya bu orman çok korkutucu gibi geliyor bana ya.
Eğer sizce bu ormanda bu ormanda bir şey olur mu?
Yok ya olmaz. Ersin bizi getirdi buraya.
Bakalım.
Bakalım.
Peki sen neye güvenerek buraya geldin?
Ben kimseye güvenerek gelmedim. Siz ısrar ettiniz. Ben sizi kıramadım.
İnşallah çıkarız Onur.
İnşallah.
Girdik.
Çıkarız tabii ki de ya. Yani.
Eski zamanlarda anlatılan bir şeydir Ersin ya.
İnanıyor muydun peki?
Biz hiç duymadık öyle bir şey.
Ama gerçekten
Bu zamana kadar inanıyordum. Şu an inanmıyorum ya.
Ersin et pişmedi mi?
Dur bir bakayım. Pişmesine az kaldı.
İyi tamam.
Ersin, bana bir kola doldurabilir misin?
Efendim. Tamam.
Hava da soğumaya başladı.
Evet ya, ben bir montumu giyeyim ya.
Tutar mısın pet bardağını?
Tabii ki de. Fer içmeyecek misin?
Yoksa
Abi sağ ol, teşekkür ederim, bu kadar yetersin.
Onur sana da doldurayım mı? Doldurursun.
sıkıldık ya, et pişmedi.
Birkaç dakika pişer ya. Acele etme.
Bakın.
Alo. İyiyim yok. Sen nasılsın sen? Şebeke çekmiyor ya. Arkadaşlar ben bir oraya gideyim, şebeke çekmiyor.
Tamam, dikkat et.
Dikkat ederim. Alo. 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 Efendim Yakup. Kusura bakma ya, şebeke çekmiyordu. Yakup arkadaşlar beni bekliyor da. Ee, seni sonra ararım. Şu an kamptayız. Tamam.
Bu çocuk nerede kaldı ya? Bir arayayım.
Gerçekten gelmedi.
Bir arayayım.
Birazdan gelir ya.
Yine de bir arayalım.
Şebeke çekiyor mu? Fer şebeke çekiyor mu?
Az çekiyor. Ulaşılmıyor. Yok.
Geç.
Ulaşmıyor. Şebeke de gitti.
Geç. Geç de oldu.
Siz bir bakın çocuk nerede kaldı ya. Bakın yine de gelin.
O şimdi gelir ya.
Yine de bir bakın işte.
Tamam.
Ne olur ne olmaz.
Ferhat, feneri uzatabilir misin?
Bana haber verin.
Tabii ki de.
Aa, Onur mu?
Bu Onur değil mi?
Onur.
Onur!
Onur sana ne oldu?
Onur!
Onur.
Onur! Ferhat'a haber verelim.
Onur ne oldu?
Ferhat, Ferhat'a haber verelim. Ferhat'a haber verelim. Onur. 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 Aman!
Aa! Allah Allah ya. Nerede kaldı bunlar? Yani sıkıldım burada ya. Ulaşmıyor ya. Neyse ben bir kalkıp bakayım bunlar nerede kaldı. Ersin! İbrahim! Onur! Neredeler bunlar ya? Onur! Onur! Ne oldu lan? Onur! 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 Siz neredesiniz lan? Onur öldü, Onur!
Ersin neredesin? Ersin! Ersin neredesin? Ersin! Ersin!
İbrahim sen misin?
Evet.
O- Onur öldü, gördün mü? Onur öldü. Gördün mü?
Biliyorum, biliyorum.
Ersin nerede?
Biliyorum. Ersin peşinde geliyordu.
Nerede, ne taraftan geldi?
Bu tarafta geldi.
Koş koş koş. Ersin! Ersin değil mi lan bu?
Ersin!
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 Kim yaptı lan bunu buna?
Değişik bir şeydi.
Ersin!
Ersin! Ersin!
Ersin! Bu ne lan?
İşte buydu. İşte buydu.
Ne oluyor lan? Bu ne?
İşte buydu.
Ah, ah, ayağım burkuldu. İbrahim. Ayağım burkuldu. Ah. Beni bırakmayacaktın. Aa! Aa!